Mehmed Fetihler Sultanı aksiyon dolu bir bölümle geliyor. Artık savaş başlıyor. Öncelikle bu nefes kesen diziyi nasıl buluyorsunuz? Kaç sezon daha devam etmeli? Yorumlara gelin tartışalım. Sultan Mehmed Bosna Seferi için hazırlıkları tamamlıyor. Ancak hem sınır boylarında hem de payitahtta işler iyice karışıyor. İshak Paşa'nın verdiği kararlar onu saltanatından etmeye sebep olacak. Bu da Mahmud Paşa'yı sadrazamlık makamına geri getirecek. Ancak Sultan Mehmed bir süre daha Mahmud Paşa'nın burnunu sürtmeye kararlı. Mahmud Paşa ise kaybettiği gücü tekrar kazanmaya devam ediyor. Bu savaşta Mahmud Paşa kilit rol oynayacak. Vlad ise sınır boylarındaki kargaşaya devam ediyor. Döktüğü kanlar artmaya devam ediyor. Sultan Mehmed bu kez Bahadır Paşa'yı sefere gönderiyor. Bahadır Paşa da Vlad'ın oyununa yenik düşecek. Bu da Haçlıları daha da yüreklendirecek. Analizimiz bu kadar. Bu ve bunun gibi videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.